Arkadaşlar bu videoda su gücüyle ilgili bir deney yapacağız. Bu deneyde ihtiyacımız olacaklar pet şişe, bir cetvel, bir kalem, işaretlemek için bir kalem, bir pipet, iki pipet de olabilir yetmezse, kısaysa eğer, bir ip, bir e, raptiye, bir makas ve bir kalem, delmek için kalem. Şimdi arkadaşlar keselim. Bu arada zaten pet şişenin e, çizgileri olduğu için kesmek kolay olacak. Düz kesmemiz lazım çünkü. Şimdi arkadaşlar cetvel yardımıyla aynı hizada olacak şekilde işaretler bırakıyoruz. Oralarda delik açacağız. Evet, şöyle işaretleri koyalım. Eşit aralıklarla olursa bu arada daha iyi dönebilir. Bu arada arkadaşlar e, zorlandıysanız eğer aynı hizada yapmakta hiç sorun değil. E, pet şişenin, yani şişenizin mutlaka çizgileri vardır. Onu çizgilerin üstünden yapabilirsiniz. Bu arada delikleri genişletmek için kurşun kalem kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi iki santim aralıklarla çubuklar keseceğiz. Bu arada siz arkadaşlar daha fazla delik açtıysanız delik sayısı kadar kesmeniz lazım. Evet arkadaşlar, şimdi e, deldik hepsini tam, şimdi takıyoruz. Evet. Evet ve bu da sonuncusu. Bu arada arkadaşlar çıkmaması için, yani suyun sızmaması için e, artıdan bir delik açmayın ya da mesela bantla iyice yapıştırın, aralık kalmasın. Şimdi arkadaşlar ipleri bağlamak için delikleri açıyoruz üç tane. Evet, şimdi ipleri bağlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Bayağı güzel, eşit. Evet arkadaşlar, şimdi her şey hazır. Bantladık, iyice tutturduk. Şimdi su dökme zamanı.
Arkadaşlar bu deneyde deliklerden dışarıya akan suyun enerjisi şişeyi kendi etrafında döndürüyor. Yukarıdan dökülen su ve onun enerjisi çok daha büyük ölçeklerde hidroelektrik santrallerde kullanılıyor. Su türbin denilen çok büyük çarkları döndürüyor. Bunlar da jeneratör denilen ve elektrik üreten makineleri çalıştırıyor. Zaten elektrik de dönmeyle gibi şeylerle çalışıyor. Bu rüzgarla ya da su gibi şeylerde olabilir. Mesela yel değirmenleri falan gibi arkadaşlar.